Bu salonun dışındaki ambiyans böyle bir şey yok. Görün bakalım. Haydi başlıyoruz. Kamerayı çeviriyorum. Oo, bu ne? Aman Allah'ım, bu ne? Bu nedir böyle?
明天晚上来这儿，你跟他说不用着急。
Yarın e, şey akşam biz buraya gireceğiz.
Aa!
说明天我们会有一个详细的讲解。
Tamam. <laughs> Very nice.
Amazing.
Oo, hediyelik.
Yeah.
Gift.
说晚上不是很热，不热。
<gasps> İnanılmaz.
Her yer rengarenk.
Binlerce hediyelik eşya var Özgün içeride.
Bakmak lazım.
Neler yok ki, görsen aklın durur. Adamlar yaşıyorlar lan.
Tabii.
<laughs> Özgün.
Bir de burası sanat müzesiymiş yani. Rengarenk.
Ne oluyor orada? Ya inanamıyorum, böyle bir şey olamaz. Ay, o kadar güzel ki.
Ya geleneksellikten bozmamışlar.
Abi şuraya bakın, sokaklara. Oha, aklımı kaybedeceğim.
Çok acayip.
İnanılmaz dedim, bu ne? Şuraya bak.
觉得看的好是新鲜的。
车流量较大，请您遵守交通规则，不要闯红灯，不要在马路上停留，快速通过。街区目前
Yemin ediyorum böyle bir şeyle karşılaşacağımı düşünmemiştim. Bu çılgınlık. Gerçek bir çılgınlık. Her yer kırmızı. Ama ne ortam, herkes kıyafetlerini giymiş.
Fatih.
Ben böyle bir şey görmedim ya, nefesim kesildi.
请勿穿
Şaşkına döndüm yani.
不要闯红灯。
Şuraya bakın şuraya. Ya insanlar hayatını yaşıyor burada. Ben böyle bir şey görmedim ya. Akıl almaz ya. Hiçbir şey demiyorum yani. Abi ya masal dünyası gibi. Gerçek değil gibi ya. Bu binaların büyüklüğüne bak. Aa, İnanılmaz özgün ya.
Evet, bu kadar gelenekselliği moderniteyle birleştirebilmek e, aslını bozmadan çok acayip bir şey.
Bir de insanlar o kıyafetleriyle geziyorlar.
Evet.
Yani ve ne kadar güzel ortalık.
Ve e, az önce de beyefendi bahsetti. Burası historical district'miş. Yani tarihi alan.
Tarihi alan.
Ondan dolayı insanlar buraya özen gösteriyormuş kıyafetlerde.
Aa,
Ya burada gezerken geleneksel giyiniyorlarmış.
giyiliyorlar.
Anlattığına göre. Ya hocam şey dikkatimi çekti.
Davullara bak.
Modern bir binanın mutlaka tepesine tarihi bir çatı koydurmuşlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani bozmamışlar şehrin silüetini.
Şuraya bak. Ay her yer ışıl ışıl. <laughs> Gerçekten nefesim kesildi. <laughs> İnanılmaz bir yer burası.
Kulesi. Has Kulesi'ne geldim.
Evet, o tapınağın oraya geldik. Fakat yani ne kadar muhteşem bir meydan ya.
Üç gün iyi ki burada kalıyoruz. Şimdi anladım ben abi neden üç gün kaldığımızı.
Şehir muhteşem.
Müthiş bir şehir. Yani devasa bir meydan, devasa binalar, her şeyin en büyüğü. Gerçekten bütün atıyorum D J'nin dükkanı var, devasa. Xi'an. Ya sokakta müzikler çalıyor. Duyuyorsunuz ya. Ben böyle bir şey beklemiyordum.
Shopping mall here.
Shopping mall here.
Yes, this is the biggest shopping mall in the China, in Xi'an.
Biggest.
Yeah.
<laughs>
So interesting.
What's this?
But some drink. That, that's 大雁塔.
Tayanha.
Yes, a very famous uh building.
Bir Burası arkadaşlar Xi'an'ın en büyük alışveriş merkezi. Ama sokaklar hep böyle ya. Bu nedir arkadaş? Ya bu nedir? Çılgınlık.
We see outside, outside, inside, outside.
Oh, yes, yes, yes.
Okay, you can see here.
Yes. Evet, bir şeyler yemeye geldik. Hamburger yiyeceğiz şimdi. Evet, hemen görüşlerinizi alayım. Nasıldı?
Şok.
<laughs> Şok.
Şok. Fena şok.
Nasıldı?
İnanılmaz abi.
Şok.
Masallar diyarı gibi.
Gerçekten ya.
Gerçekten yani böyle ger- gerçek bu kadar gerçek olmamıştı.
<laughs> Bu kadarını beklemiyordum.
你的牙上有宝石吗？
Çok güzel.
在那个上面，真的特别可爱，so sweet, yes, so so lovely，实时拍摄都有。
Çok güzel. Çok şeker değil mi?
对，各地都在。这是唐装是吧？嗯，对，唐装。哦，什么东西？那个那个就是那个那个
Ya bu sokaklar hep böyle gidiyor ya.
Evet.
现在的建筑
Aa, müzik çalıyor. Müzik çalıyor sokakta. Allah.
Müzikleri bile o kadar kısık çalıyor ki.
Abi kendini mükemmel hissediyorsun ya. <laughs> Çok pozitif hissediyorsun kendini.
男的穿什么花？
明天还有机会是吧？
明天。因为我觉得女孩就应该在最好看的地方，不应该觉得像今天特别寒碜。哎呀，不行，你这样太。
我爹就
Aşağısı başka alem.
嗯，
Çok acayip değil mi ya? Her yer başka. Gerçekten çok güzel. Kırmızının elli tonu, şuraya bakın.
应该至少两万步起。特别好，别把我干废了。
Of, mükemmel ya.
那这男人的魅力就在这时候应该绽放的时候。女在男人四十，这这边镜头挺多。
Siz burada nasıl yaşıyorsunuz? Çok güzel burası.
不摸摸。
Her gün mutlu içinde yaşıyor.
He? Gerçekten çok güzel ya.
等半天了哈。
Çok huzur verici bir yer. Hiç kimse bağırmıyor, hiç ses yok. Nasıl oluyor bu? Tamam.
Ama tasarım da güzel. Yani şey,
Tasarım zaten tasarım fırtınası. Çok değişik bir yermiş burası ya. Hakikaten çok çekici. Ha, bizim otel de burada. Bu sokağın aşağısında bizim otel. Otelimize geldik. Müthiş bir yolculuk, çok keyifliydi. Yarın buraya bir daha geleceğiz. Bu sefer artık oradan ıncık boncuk küçük oyuncaklar, hediyelik eşyalar alacağız. Herkese iyi geceler diliyoruz şimdiden. İyi uykular. Özgüncüm.
good night.
Good night diyoruz. Bye bye. Herkese Xi'an'dan günaydın. Dün gezdiğimiz yerlerde bu sabah yürüyüşe çıktık. Bakın neyle karşılaştım. İnsanlar dans ediyorlar ya. Bakar mısın şuraya? Aman Allah'ım, biz nereye geldik Fatih? Bakar mısın? O müziğin güzelliğine bak. Hayda. Hadi canım.
Diyecek hiçbir şey yok, inanılmaz. Bambaşka bir kültürün içindeyiz gerçekten. İnanılmaz bir şey bu. <laughs>
En genç yaşlısı orada yetmiş yaşındaydı ve hepsi nasıl enerjik ve mutlu.
Şimdi buraya geldiğimizde şöyle bir sohbet yaptık. Dedik ki ya bu insanlar sessizler. Bu kadar kalabalık bir şehirde korna çok az. Ne bileyim gürültü yok. Hiç yüksek sesle konuşan yok. Kavga asla görmedik. Bir bağırma falan. Böyle şeyler yok. Ya acaba dedik ki bunun sebebi ne? Ya dedik bu bir kültür olabilir mi? İşte bu bence ispatı. Yani sabahın şu an sekizi, sekiz buçuk gibi. Bundan daha önce gelmişler onlar belli ki.
Evet.
Ve insanlar sabah dans ediyorlar. Her tür müzik var. Sadece böyle yaşlılara slow müzik değil. Dans edin, spor yapın, enerjik kalın, pozitif. Herkes güler yüzlü. Selam verdiğiniz zaman selam veriyorlar. Ya gerçekten çok şaşırdım. Dün buralarda gezmiştik. Hatırlarsanız burası rengarenkti. Şöyle bir bakın şu anda. Burası da bir alışveriş merkeziydi hatırlarsanız. Sabah şu an çok güzel bir esinti var ama hava sıcak. Nemli bir hava ama nefes alabiliyorsunuz. O önemli bence. Pekin'de mesela daha daha boğuk bir hava vardı. Yani orada nefes alırken zorlanıyorduk.
Çok fark var abi ya.
Şimdi nereye gidiyoruz biz bu arada böyle deli gibi <laughs> sabah köründe? on ikiye kadar boşluğumuz var. Benim hard disk ihtiyacım var. Fatih'in drone alması gerekiyor. Dün devasa bir D J I'ın dükkanını gördük burada. Şimdi oraya gideceğiz. Kendimize oyuncak bakalım birazcık.
Evet.
Hadi gidelim. Neler var görelim, size de göstereceğim. Şimdi şöyle bir şey ekleyeceğim. Arkadaşlar yerde hiç çöp yok. Bakın hiç çöp yok. Bir izleyin. Şöyle size göstereyim. Bakın.
Sadece yapraklar.
Yapraklar bunlar. Çünkü gerçekten bir sürü görevli var. Ve yani sabah askerde mıntıka temizliğini bilenler bilir. Ya böyle yerdeki çöpe kadar alırsın ya. Abi öyle temizliyorlar. Bakın gram çöp yok. Şehrin merkezine hiç büyük bina yerleştirmemişler. Ya maksimum iki kata, üç kata kadar izin verilmiş. O nedenle meydanı gerçekten geziyorsun ya. Bakın yerleri ıslatıyorlar. Yaşam alanlarını koruyorlar. Tarihlerini koruyorlar. Aa, piyano. Ben bunu dün görmemiştim. <laughs> Bir de çalsa zirveymiş artık zaten. Dün bu yürüdüğümüz yol o kadar ışıklıydı ki, ki akşam bir daha geleceğiz. Şu an bence dükkanlar açılmamış Fatih. Gece burası ne kadar muhteşem bir şeydi. Yani şu orta parkın güzelliğine bakın ya.
Burada bir yerdeydi abi ya.
Ya.
Arkadaşlar iki tane kelimeyi Çin'e geldiğinizde asla unutmayın. Veya Çinli biriyle karşılaştığınızda. Niao, selam, merhaba demek. Aa, D J I. İkincisi de şişi. Şişi. Bu da teşekkür ederim. Bitti. Bayağı işinize yeter. Çünkü zaten ya selamlaşacaksınız ya teşekkür edeceksiniz. <laughs> Evet, D J I'ye geldik. Bakar mısınız dükkanına? D J I'nin buradaki güzelliğine bak ya. Bina tarihi. Bu dünyaya uyum sağlamış bir D J I. Ona kadar bekleyeceğiz burada. Saat şu an sekiz elli yedi baba. Yanında da Huawei'nin dükkanı var. Huawei de burada. Biraz sonra burada fiyatlara da bakmaya başlayacağız arkadaşlar. O fiyatları gördükçe de size aktaracağım. Avata iki ve fiyatlar neredeyse yarı fiyatta, doğru değil mi Fatih?
Evet.
Size bir de şöyle anlatayım. Burada nasıl alışveriş yapılıyor onu da anlatayım. Arkadaşlar normal cash parayla aslında kimse çalışmıyor. Yani cash bir para verip hani benim cebimde yuanla dolaşayım, burada herkese vereyim mantığından uzaklaşın. Ee, WeChat isimli bir uygulama var. Buranın WhatsApp'ı o. Çünkü normalde burada WhatsApp, YouTube, Facebook, Google bunların hiçbiri çalışmıyor. Ee, ya ama biz yabancıyız. Ben şu an Turkcell hattını kullanıyorum. Yani hala kesmedim. Ee, günlük iki yüz seksen liraya benim kullandığım hatta normal Türkiye'deki bütün hattımın özelliklerini kullanıyorum. Hiçbir problem yok. Ben bunu kabul ettim. Dedim ki buradan hat alıp e, YouTube bilmem ne bunların hepsi kapalı kullanacağım ama kendi hattımı her şeyi açık kullanırım. Burada ödeme yaparken Alipay uygulamasına Türkiye'deki Visa ve Mastercard'larınızı tanımlayarak, ki hepsi tanımlanmıyor. Bir kredi kartları sadece Master ve Visa ise tanımlanıyor. Troy kartları çalışmıyor. Haberiniz olsun. Burada geliyorsunuz bir alışveriş yaparken sokaktaki en küçük satıcıya kadar bu arada. Hepsinde şu mantık var. O programı açıyorsunuz, Alipay veya WeChat'i veya başka bir şeyi ve sadece Q R kod okuyarak para gönderip veya Q R kod okutarak kendi Q R'ınızı para gönderiyorsunuz. Sistem bu. Zaten herkes telefon uzmanı. Buraya gelince görürsünüz. İnanılmaz bir telefon uzmanlığı var. Teknolojinin kalbindeyiz gençler.